<clears throat> Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Arçelik, Ereğli ve Sahol'ü değerlendireceğiz. Arçelik'e baktığımızda direnç bölgesi 143.80, destek 121.80. Baktığımızda 50 günlük hareketli ortalamanın altında kapattıktan sonra düşen trende geçmiş arkadaşlar. 50 günlük hareketli ortalamanın direnç seviyesi ise 142.5 seviyeleri, fiyat 142.5 seviyelerin altında kaldığı sürece Arçelik'te düşen trend devam edecektir. Düşen trendde takip edeceğimiz ilk destek seviyesi ise 121.80 seviyesi olacaktır arkadaşlar Arçelik'te. Arçelik'ten sonra Ereğli'ye bakalım. Ereğli Demirçelik'e baktığımızda arkadaşlar direnç 60.05, destek 48.40. Baktığımızda Ereğli burada 50 günlük hareketli ortalamanın altında kapattıktan, üstünde kapattıktan sonra 17 Eylül'den beri yükseliş trendine devam etmiş arkadaşlar. Ne zamana kadar? 3 Ekim'de. 3 Ekim'de 50 günlük hareketli ortalamanın altında kapattıktan sonra arkadaşlar düşen trende geçmiş ve 50 günlük hareketli ortalamanın direnç seviyesi 50.14, kapanış ise 50.15 seviyelere baktığımızda pazartesi günü borsanın açılmasıyla birlikte 50 günlük hareketli ortalamanın üzerinde mumlar kapatıp ve kalıcı hale gelebilirse arkadaşlar Ereğli Demir Çelik yükseliş trendine tekrardan geçebilir ve hedefimiz o zaman ilk direnç bölgesi olan 60.05 seviyeleri olacaktır Ereğli Demir Çelik'te. Ereğli'den sonra Sahol'e bakalım. Sahol'e baktığımızda direnç 111.10, destek 89.55. Baktığımızda 50 günlük hareketli ortalamanın altında kapattıktan sonra düşen trende geçmiş. 50 günlük hareketli ortalamanın direnç seviyesi 95.28 seviyeleri, fiyat 95.28 seviyelerin altında kaldığı sürece düşen trend devam edecektir. Ve burada takip edeceğimiz ilk destek 89.55 ve buradan da tepki almış arkadaşlar. Pazartesi günü borsanın açılımıyla birlikte 95.28 ilk direnç seviyesi olacaktır Sahol'ün arkadaşlar. Evet, takip ettiğimiz destek direnç seviyeleri bunlar. Başka bir videoda görüşmek üzere.